Selamun aleyküm. Ne yaparsam yapayım tarhana çorbasını bir türlü kadife gibi pürüzsüz yapamıyorum. Topak topak oluyor. Şikayetin varsa lütfen benimle beraber bu tarifi tekrar et. Tencereyi ocağa kattım. Kavurma yöntemiyle yapıyoruz. Biliyorum değişik bir yöntem. 3 çorba kaşığı tarhanayı ekledim ve karıştırarak kavuruyorum. Takribi 7 dakika kadar sürüyor. Ekşi kokusu çıkıyor. O kokuyu zaten duyuyorsun güzel burnunla. Kokusu çıkınca 4 çorba kaşığı cıvık yağ ekliyorum. Elinde hangisinden varsa. Şöyle bir de cıvık yağ ile tarhanayı kavuruyorum. Yani 1-2 dakika kadar. Sonra 1 tatlı kaşığı salça ekliyorum. Yine hangi salça varsa elinde salçayı lütfen çok güzel kavur. Çok güzel kavurmazsan midende ekşime yapar. Ve 2 diş sarımsağı da salçaya ekleyip yine kavuruyorum. Sarımsağın kokusu çıktı. 1 su bardağı soğuk su ekliyorum. Şöyle açıyorum güzelce bak. Hafiften koyulaştı ya, onu açtım. 5 su bardağı da kaynar su ekliyorum. Elini yakma, ben sana göstereceğim diye bardaktan döküyorum, parmakçıklarım yanıyor. 6 su bardağı da olur. Yani totalde 7 su bardağı da bu ölçüyü kurtarıyor bilgine. 2 diş de sarımsak suyunun içerisine atıyoruz. Neden bu kadar çok sarımsak deme. Çok güzel lezzet verecek. Önemli olan tarhanada öz has lezzeti dışarıya açığa çıkartabilmek. Kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı tuzla bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Ve ocağın altını kısıp hemen yan tarafta bir tatlı kaşığı tereyağını eritip üzerine bir tatlı kaşığı nane, kuru nane katıp naneyi cos yapacağım. Çorbanın üzerine gel bu tarafa coslattım ve tekrar karıştırıp artık ocaktan alıyorum. Lütfen pürüzsüz kıvamına bakar mısın? Katiyetle şey yok, topak yok, sıkıntılı değil. 10 numara 5 yıldız. Yanına limonla beraber. Bunun içerisine başka baharat katmaya gerek yok. Tuz, pul biber, nane bizim için kurtarıcı olacaktır. Tarif kime ait? Ahmet Usta'ya ait. Teşekkürler lokantacıların kralı. Saygılar.